Balıktayım T V kanalına herkese merhaba. Bugün turna avındayız. Hadi o zaman devam ediyoruz.
Rastgele.
bir Nisan turna için yola çıktık. Av yerinde görüşürüz. Meraya geldik. Şimdi kanomuzu hazırlayalım. Şöyle usulden denemelere başlayalım. Hava yalnız çok soğuk. Kapalı da herhalde yağmur yağacak. Kanoyu indirdik. Bakalım bir denemeler yapalım. Olumlu olursa paylaşırız, olmazsa da yapacak bir şey yok. Bir hava almış oluruz. Bugün bayramın üçüncü günü. Herkesin de bayramı mübarek olsun. Hadi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım.
Şunu bakayım.
Ne takıyorsun? Vay, çok güzel.
Bunlar timsah yavrusu gibi ha.
Bunlar şey yavrusu işte.
Bak. Bayram şekeri bunlar. <laughs>
Ya harika. Kaç gram bunlar? yirmi iki gram.
Yok da şu.
Senin kaçmış atarı?
Ya benimki sekiz on.
Benimki evet. Light spin'e yakın. Seninki iyi. sekiz otuzmuş. O tam tam olur ha var ya.
Bir deneme at.
Nasıl?
Silikon olduğu için kaşığa göre biraz daha yavaş.
Yapıştırdı mı?
Yok öyle bir şey.
Yok mu? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Bir kalama sesi geldi sanki.
Ben biraz açık bıraktım.
Yo, güzel ya, güzel. Güzel. Bence iyi.
Bir on beş yirmi metre gidiyor canım.
Evet gidiyor, yeter ya.
Şeyin üstüne de takabilirim. Biraz açısını var ya şöyle şeyine göre ayarla. Şöyle çekiyor tamam.
Şu şeyi de alayım.
Hadi bakalım. Saadettin'e kamerayı taktık. <laughs> Turnaları alsın gelsin bir. Hazırsın mı?
Ön tarafını gelsin.
Dümene bir şey yap. Sağ sol yap. Tamam. Hadi rast gelsin.
Halat mı o ya? Çapa mı çıkmıyor? Ağaç köküne falan şey olmuştur ya.
Aşırı derecede rüzgar var. Şöyle bir alan buldum. Şuradan bir deneme yapayım. Biraz daha kuytu burası. Şamandıra'da deneyeceğim. Şöyle rapaladan başlayalım.
Aldım. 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 Geliyor. Harika. Hadi. Hadi. Harika. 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 Oo. Güzel boy. Güzel boy. Nasıl sıktı ağzını ya? Hmm, salmıyor. Ve almadığımız için kenarıya geçiyoruz. Gitti. <laughs> Vallahi şaka gitti.
Reis beni bağla.
Dur. Kahvaltı yapamadık balıkların yüzünden. Şimdi usulden bir kahvaltı yapalım. Karnımız doysun. Saadettin Reis iyi pedal çevirsin şöyle. <laughs> Rüzgara karşı.
Evet.
Ne pişirelim? Domatesli bir spesiyel yapayım sana.
Reis ben ayarlayacağım.
He?
Ben ayarlayacağım.
Ne yapacağım? Soğan.
Soğanlı, domatesli, biberli şöyle.
Of of soğanlı. Acı biber ne o? Koy yeşil.
<laughs> Korkar mısın?
Yerdir. Burada acı iyi gider.
Değil mi?
Soğuk zaten.
Yalnız biber çok acı. O yüzden az attım.
Kayınpedere de attım. Ona da getirmiş. O yazdıysa ben görmedim o da.
Hadi bismillah. Önümüzdeki şey ne önümüzdeki? Bu hafta cumartesi günü bence bol istavrit tutarız biz. Ama hava biraz sıkıntılı.
Evet. Yarın bekliyorum. Yarın tam belli olur.
Hmm.
Oranın yağmur da durmaz ya. Başladım var ya. Fırtına.
Takıldı. Hadi aldım, vallahi aldım. Hadi bir daha. Hadi geliyor. Hadi güzel bir boy olsun. Hadi. Hadi lan. Daha bana inme. Hadi. Oo, harika bir boy. Harika bir boy. Harika bir boy. Harika bir boy. Güzel. Hadi. Çok azalmış. Evet. Pantolona girdi. Vallahi pantolona girdi. Heh. Ya bu sefer seni bu sefer salmayacağım. Yoksa ciddi anlamda sıkıntı oluyor bana. Harika bir boy. Gerçekten harika bir boy. Tahmini söylüyorum bir altmış beş yetmiş santimi var. Seni hemen kıyıya çıkartmam lazım bu sefer. Evet, kıyıya çıkmam lazım. Bunun yüzünden bu balığı da kaçırabilirim.
Vay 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 vay. Silikonu çıkarttın mı?
Biraz çıkartmadım da bak bu da gidecek şimdi. Durmuyor ki hayvan yerinde. Oltayı da alman lazım.
Dur. Şeyin kalaman aç.
Açtım. Götür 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 götür.
Dur. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Helal kaptan.
Bunu bir kenarıya götür de.
Çok iyi ya.
Aslında.
Kaç santim?
altmış iki.
altmış iki. Ben de altmış beş diyorum.
Ölçüyoruz.
Hadi hoş bakalım.
Şurası sıfır.
Bakın şuradan ölç.
Oo, düzeltsene bir kuyruğunu. Dur bir saniye.
Şöyle. altmış yedi altmış sekiz santim civarında.
Tamam, altmış yedi.
Çok güzel.
Evet.
Kısa bir av oldu. Bayağı eğlenceli vakitler geçirdik. Havada bozuldu artık, kanoyla girecek gibi değil. Biraz denedim ama rüzgardan dolayı maalesef pek kanoyu durduramadım suda. O zaman ne diyelim? Sıradaki avlarda, kamplarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Herkese rast gelsin.
Hadi bakalım.